Dostlarım biraz bekledikten hemen sonra bir nokta altmış beş dolarımız yani elli beş T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım yepyeni para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Bu sitenin ismi arkadaşlar Tower Recharge nokta c c yani Tower. Şimdi bu sitede nasıl para kazanabiliriz, bu paramızı hesabımıza çekebiliriz hep birlikte öğreneceğiz. Destek amaçlı aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirimi tüm olarak ayarlarsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi dostlarım ben siteye kayıt oldum. Kayıt kısmında bizlerden bir tane e-posta istiyor, şifre istiyor ve güvenli şifre istiyor. Bu üçünü yazıyorsunuz güzel bir şekilde, unutmuyorsunuz kesinlikle. Üçünü güzel bir şekilde yazıyorsunuz ve kayıt olmaya tıklıyorsunuz. Direkt hesabınız açılıyor. Sağ üstten de dünya işaretine tıklarsanız dostlarım buradan dilinizi değiştirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtığım hesaba giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlarım açtığınız hesaba giriş yaptıktan sonra bizleri böyle bir duyuru karşılıyor. Siteden nasıl para kazandığımızı en ayrıntı detayına kadar yazıyorlar dostlarım. Gelip bir göz atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu sitede Ponzi sisteminde çalışan bir siteleri aklınızın bir köşesinde lütfen bulunsun. Ben kesinlikle yatırım tavsiye vermiyorum. Çünkü arkadaşlar bu Ponzi siteleri ne zaman kapanacağı belli olmuyor. Gireceğimiz zaman kapanma riskini göze alarak da girmemiz gerekiyor. Siz de aynı bu şekilde girmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü söylediğim gibi Ponzi sisteminde çalışan siteler. Şimdi arkadaşlar V I P seviyeleri var. Bu sitede diğer sitelere benziyor. V I P seviyeleri var. Herhangi bir tane V I P seviyesi satın alan zaman bu V I P seviyesi sizlere günlük kazanç sağlıyor. Bu günlük kazancınızı her gün bir kere çekebiliyorsunuz. Buradan kapıya tıklayalım. Bakın arkadaşlar direkt ana sayfada bizleri e, hani sitenin ana sayfası karşılıyor. Burada temsilci işbirliği var, yeniden işaret var, geri çekilmek var, takım var, aktivite var, arkadaşlarını davet etmek var. Hemen buradan arkadaşlarını davet etmeye tıklayalım dostlarım. Bizleri buraya attı. Buraya arkadaşlar davet linki var. Bu davet linkiyle arkadaşlarını davet edersiniz ve davet ettiğiniz arkadaşınız siteye yatırım yaparsa kazanç sağlıyorsunuz. Haberiniz olsun. Buradan bağlantıyı kopyala devam et deyip davet edip bu e, bağlantıyı arkadaşlar atıyorsunuz. Arkadaşlarınız bu davet linkiyle siteye kayıt oluyor ve siteye yatırım yaptığı an direkt onlardan kazanç sağlıyorsunuz. Yani bu kısım bu buna yarıyor dostlarım. Altta da yatırım kısmı var. Yatırım kısmına tıklarsak arkadaşlar buradan e, V I P seviyeleri satın alabiliyoruz. Buradan mıydı? Ölçüm kısmından mıydı? Ölçüm kısmına tıklayalım. Evet arkadaşlar ölçüm kısmından para kazanıyormuşuz. E, bakın V I P seviyeleri ve burada A P P bir, A P P iki arkadaşlar bunlar V I P seviyesi oluyor. Şimdi V I P bir, V I P iki, V I P üç arkadaşlar böyle V I P ona kadar gidiyor. Herhangi bir tane V I P seviyesi satın almak istiyorsunuz ama ilk önce onun belli bir fiyatı var dostlarım. Ben V I P biri satın aldım. Siteye beş dolar yatırdım ve kendime V I P biri satın aldım. Siz isterseniz V I P iki, V I P üçü de satın alabilirsiniz dostlarım. Ben hiçbir şekilde yatırım tavsiye vermiyorum. Sadece bir tavsiye vere, vere, verebilirim. Dostlarım eğer girecekseniz bu siteye en fazla V I P biri, en fazla V I P ikiyi satın alın. Çünkü yarın öbür gün bu siteler kapanırsa üzülmeyin diye dostlarım. Küçük miktarlarda girin. En fazla bir ya da ikiyi satın alın. Bu kadar. Ben kendime V I P biri satın aldım arkadaşlar. Her gün gelip buradan ölçüm başlatı tıklayıp kazancımı alıyorum. Peki sizler nasıl alacaksınız? Ben kısmına tıklıyorsunuz. Yeniden şurada tıklıyorsunuz dostlarım. T R C yirmi U S D seçiyorsunuz. Ve dostlarım bizlere bir kripto adresi veriyor. Bu kripto adresine dostlarım beş dolar atıyorsunuz ya da kırk dolar atıyorsunuz. Alacağınız V I P seviyesinin fiyatı neyse atıyorsunuz. Zaten altında V I P seviyesi yaz, V I P seviyesinin fiyatı yazıyor. O fiyatı bu kripto adresine atıyorsunuz dostlarım. Şurada sonra şarj tamamlıyorsunuz.
Ve beş on dakika içerisinde yatırım tutarı geliyor dostlarım. Burada gözüküyor. Gözüktükten hemen sonra dostlarım ölçün kısmına tıklıyorsunuz ve buradan kilidi açmak için tıklayına tıklayıp onaylamaya tıklayıp satın alıyorsunuz. Bu kadar kolay. V I P seviyenizi başarılı bir şekilde satın aldınız. Satın aldıktan hemen sonra dostlarım bu V I P seviyesinden her gün kazanç sağlıyorsunuz. Buradan ölçüm başlata tıklayıp Quantify başlatın dedikten hemen sonra dostlarım bu kazancımızı çok rahat bir şekilde alabiliyoruz. Her gün bir kez bunu alma hakkımız var. Gördüğünüz gibi bir nokta altmış beş dolar aldık. Buradan çarpıya basalım. Aldık arkadaşlar V I P seviyemizin kazancını. Böyle güzel bir şekilde para kazanabiliyoruz. Peki bu paramızı nasıl hesabına çekebiliriz? Ben kısmına tıklıyorsunuz. Girişe girmeye tıklıyorsunuz. Buradan paramızı çok güzel bir şekilde çekebiliyoruz arkadaşlar. Her gün bir kez para çekme hakkımız var. Ve para çekme limiti bir dolar. bir dolar oldu mu direkt paranızı çekebiliyorsunuz. bir nokta altmış beş yazdık. altmış beş. Buraya da kendi kripto adresinizi yapıştırıyorsunuz. Buraya da güvenlik şifresini de yazıyorsunuz. Ben giriş kısmında ne dedim dostlarım, kayıt kısmında? Bu şifreleri unutmayın. Onaylamaya tıklıyoruz. Direkt paramız çekildi. Bu kadar kolay bir şekilde arkadaşlar paramızı kazanıp çekebiliyoruz. Haberiniz olsun. Herkese bol kazançlar diliyorum. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimi tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum dostlarım. Burada da Telegram e, ikonu var dostlarım. Tıklarsanız buraya bir iki üç kez e, yani şey açılıyor. Müşteri hizmetleri açılıyor dostlarım. Haberiniz olsun. Bak ben tıklıyorum olmuyor da bak açıldı. Telegram kanalları ve müşteri hizmetleri var. Haberiniz olsun. Buradan ulaşabilirsiniz. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimi tüm olarak ayarlamayı unutmayın dostlarım. Şimdiden tekrardan çok teşekkür ederim. Site böyle çalışıyor dostlarım. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hemen ödevimiz gelsin ve videoyu güzel bir şekilde bitirelim. Dostlarım biraz bekledikten hemen sonra bir nokta altmış beş dolarımız yani elli beş T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Benim de için bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.